Merhaba arkadaşlar. Kolay yelek modelimizin bitmiş halini sizlerle paylaşacağım. Renk tavsiye etmek istiyorum size. Bu yelek modeli bordo, füme, saks mavisi renklerinde çok güzel duruyor. Yeşilin de bir tonu var ama hani çimen yeşili mi desem ne desem çok tatlı bir yeşil. Onda da çok güzel oluyor. Çünkü bunu denedim ben bunları. Bu renkler çok hoş oluyor. Hardal da öyle. Herhalde yeterli. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Çekimi bozdum biraz. Evet. Hepinize iyi günler.